Gözümde yaş, ben yoruldum, gelip de çöz. Hep üstüm toz, avucumda köz, yeminim var ve namus söz. Elimde kan, gözümde yaş, sarmaşıktım, gelip de çöz. Ben buradan ayrılmam,
Abi nereye bakıyoruz söylemeyecek misin?
Gelince görürsün Salim.
sevdik de katlandık, katlandık. Gömün beni çukur.
Çay tazeleyeyim mi abi?
Medet.
Sadık abi.
Söyle bakalım. Menemen mi yoksa melemen mi?
Menemen diyen de var, melemen diyen de var abi.
Soğanlı mı yoksa soğansız mı?
Soğansız diyen de var, soğanlı.
Koyayım doğru düzgün cevap ver lan! İster Medet derim ister Sadık, sana ne? Çık dışarı! Çık dışarı! Ceketimi. Ceketimi ver!
Şu herifi görüyor musun?
Gördük abi.
Onu alacağız işte.
Alalım abi.
Kardeş, Münir'i bulduk. Alıyoruz şimdi. Tamam mı? Oldu mu? Rahatladın mı?
Önüme getirdiğinizde rahatlayacağım.
Merak etme, gelecek.
Buyur. Sultanıma haber ver. Ona bir şey söyleyeceğim.
Bana söyle ne söyleyeceksen.
Ferdi. Bak, bu amına kodumun yerinde senin adını bile ezberledim. Hadi canım. Hadi güzelim.
Abi. Ne oluyor lan?
Koş. Abi ne yapıyoruz?
Arabaya. Arabaya.
Temiz gelsin dedi anne.
Boşum canım, boşum anam hadi. Dur dedik ya be Selim.
Sultan anne telefonla konuşuyor. Gelecek birazdan.
Ne var, ne var, ne var?
Vartolu. Münir'i kaldırdılar. Senin adamların mı? Allah aşkına benimkiler de.
Ben yapmadım, geçmiş olsun, kapat.
Seninkiler değilse kim oğlum lan o zaman? Kim oğlum lan bu? Kim? Kim ulan bu? Kim?
Gel Aliço.
Nereye oğlum? Söylemeyecek mi?
Bana söyleyecek abi. Oğlunun katilini ben getireceğim sana.
Ama benim de senden bir ricam var abi. Bu adamı arıyorum. Bizi birbirimize düşürmeye çalışan her kimse bu herif biliyor abi.
Çorba?
Abi bokunuzu yiyeyim, öldürmeyin beni abi. Ne istiyorsanız anlatacağım. Ne biliyorsam anlatacağım. Öldürmeyin beni abi.
Aç şu telefonu oğlum be, aç şu telefonu.
Bak istersen.
Yok abi, sonra ararım ben onu.
Bir tek soru için kalkıp buraya gelmişsin. Ver gelsin bakalım. Neymiş meraktayım.
Abi.
Ha.
Kendine beyefendi dedirten bir yavşak var. Kim olduğunu biliyor musun?
Efendim?
İdris Koçovalı'yla mı görüşüyorum?
Kimsin sen?
Kasım ben. Senin telefonu bulmak ne kadar zormuş baba. Ama bulduk şükür.
Bak ne anlatacağın umurumda bile değil. Baktım ben. Çocuk doksanda ölmüş.
Allah Allah. Ben iki gece önce konuştum, gayet canlıydı.
Bana bu telefonu oğlun hediye etti. Aradı sağ olsun. Çıktığımda bir gün izin verecekmiş bana. Sonra pat pat. Araftan aramadıysa bilemem. Ama Salih yaşıyor. İdris Koçovalı.
Hala aralarında bizimle olan var mı?
Yok. Hepsi öldü artık onların.
Of. Ee, bulamaz o zaman. Sen de bilmiyorsun nerede olduğunu çocuğun.
İdris bu. Bulmak isterse hiçbir şey durduramaz onu.
Bana yardım edeceksin paşa. Biz bugüne kadar hep birbirimize yardım ettik.
Sen ne dersen sultan.
İdris'in yolunu kesmen lazım paşa. Nasıl yaparsın bilmiyorum. Ama çıkmaz sokağa girmezse bu yol bize çıkacak.